Arkadaşlar merhaba. Garrett Ace Apex modelinin tanıtımını yapacağım. Şöyle kasasını çok fazla ufaltmış arkadaşlar. Yani pili, bataryası, ünitesi falan hepsi şunun içinde. Gayet güzel olmuş açıkçası. Üzerine hani hiç ağırlık falan, ne bileyim kaba bir görüntü falan öyle bir şey kalmamış. Hani acelerden eser yok diyebiliriz. Şarjlı bir ürün. Hani pille falan müdahale edilmiyor buna. Normal başlık soketleri gene Garrett'in AC serisindeki gibi standart konnektör kullanmış. Şarjını vesaire, kulaklık girişini falan buradan yapabiliyoruz. Yani kablolu kulaklık girişleri falan buradan oluyor. Sapı değiştirmemiş. Gene normal bildiğimiz Garrett sapı. AT Pro gibi, ne bileyim AC400'ün sapları gibi. Yani saplarında herhangi bir değişme yok. Başlık yapısı biraz yani ince uzunlamasına olmuş. Güzel. Yani şöyle cihazın menüsünü de gösterelim. Açma kapama tuşundan açıyoruz. Şimdi pil göstergemiz, hassasiyet göstergemiz, tahmini derinlik göstergemiz. Bu bölümde de modlarımız var arkadaşlar. Şu an Relic'te. Mesela Custom seçebiliriz, kullanıcı modu. Zero seçebiliriz. Joins, US Joins, Jewereli, Relic. Ya ben demire fazla ölçsün istemiyorum dedin mi sadece Relic'i seçmen yeterli ama demir sesini de duyayım, işte değerli sesini de duyayım derseniz Zero modunda da gezebilirsiniz. Onun haricinde şöyle bir menümüz var arkadaşlar. Menüye giriyoruz. Sense yani hassasiyet. Bunu yükselttiğimiz zaman derinliğimizde iyileşmeler oluyor. Da yani dükkan ortamında parazit yaptığı için ben anlatırken ötmesin diye kısıyorum. Onun haricinde şöyle bir daha geldiğimizde volüm 8 kademe kısılabiliyor veya açılabiliyor. Ondan sonra iron volüm, yani 8'e kadar mı demir? Yani demirin bazılarının değerli, bazılarının değersiz. Hani demirin boyutlarını işte şuraya kadar demir silinsin, şuraya kadar silinmesin gibi bir seçenek. Ondan sonra frekans 5 kHz, 10 kHz, 15 kHz, 20 kHz ve multi frekans. Şu an multi frekansta arkadaşlar. Kanal yani 3-4 dedektör yan yana gezerken işte birimiz 2'de, birimiz 3'te, birimiz 4'te gibi kullanabilirsek dedektörümüz birbirinden etkilenme yapmaz. Ama hepimiz 3'te kullanırsak dedektörler de cızır cızır öter arkadaşlar.
Yani şöyle biraz hassasiyetini arttırıp diğer tuşlara da gelelim. Ground balance, yani şu ground balance yazan tuşa basılı tutup pompaladığımızda şu şekilde toprak ayarı yapmış oluyoruz. Paraziti kestiği yerde bırakıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şu artı eksiler ibremizi sağa sola kaydırıyor. Bu da silme işlemlerini yapıyor. Hani değerli metalleri silde kullanabiliyoruz. Şu tuşumuzda mesela şu an şöyle demire silik, demir malzeme dedektör tutuyoruz, silik yani. Ama ayrımdayken demire farklı ses tonuyla öt seçeneğine tıkladığımızda demire bu şekilde, değerliye bu şekilde sinyal vererek hani sesli ayrım sağlıyor. Bunu hani demiri duymak istemiyorsanız yazı olmayacak şekilde ayarlarsanız demiri duymaz. Parayı duymaya devam eder. Onun haricinde biraz şeyini açalım arkadaşlar, sensitifini. Biraz parazitli olacak dükkan ortamında ama fikir verir yani. Şöyle bir hava testi çekelim ama hani bu hava testleri gerçekçi değil arkadaşlar. Yani toprakta da bu performansları beklemeyin, yanlış olur. Demir malzememiz. Dedektör demire kapalı. Şöyle metremize bakalım. Demire kapalı, silik şu an. 1 liramız. 38 santimden falan havada duyuyor. Net algılama 37'lerde falan oluyor. Gene bunu artı eksi 1 santim gibi düşünebilirsiniz. 50 kuruş. 30-32 santim aralığından alıyor. Siz gene 1-2 santim düşük düşünebilirsiniz. 5 kuruş. 24 gibi yani 1 gram, 1 gram civarı gümüş. 19-18 o ayarlarda. Tekrar göstereyim, demir kapalı. Ayrıca arkadaşlar bunların kablosuz kulaklıklara hani bayağı bir kalitelidir. Yani tavsiye ederim, kulaklıklı paketini alın. Bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hani bilemediğiniz bir şey olursa arayıp sorabilirsiniz, yardımcı olurum. Teşekkür ederim. Sağ olun.